Merhabalar. Ben video çekiyorum. Makyaj yaparak hem sizlerle konuşurum hem de makyaj yapmış olurum. Arkadaşlar ben artık bıktım yani bana gelip de şöyle şunu sorun yok bana bunu demeyin yani. Ben bıkmış bir haldeyim. Neredeyse bıktım. Yani bana gelip de şöyle bunu böyle yap, bunu şöyle yap demeyin. Ben de bir insanım yani. Ben de bir çileden çıktım neredeyse. Yani hem konuşarak video yaparım hem de sizlere derdim anlatırım. Çünkü ancak gelip de bana şunu yap, şunu bunu yap, bana bunu yap demeyin. Yani ben bir videoda da makyaj yapayım dedim. Onu da zehir etmeyin. Evet. Yani zehir ediyorsanız da etmeyin. Şöyle bir fırçam. Çok güzel balıklı balıklı fırçam. Yani bana şunu yap, şunu yap, şöyle yap bana demeyin. Çünkü ben bıktım. Yani bana şunu yap, bunu yap ya da ne bileyim başka bir şey yap derseniz de deyin ama ben siz umurumda sanmıyorum. Ama artık bıktım yani her şeyde böylesiniz. Ben ne bileyim, ben şimdi sizlerle ilgileneyim yoksa kendimle mi? Ya da videolarımla mı ilgileneceğim? Yani ben bıktım. Şöyle toka setim var arkadaşlar. Reklam değil bu arada. Böyle güzel kullandığım bir şeyim var. Yani bana şunu yaptı, şöyle yaptı, bana bunu yaptı demeyin artık. Yani ben de bir kedi, yani bir insanı neredeyse beni de bıktırdınız. Yani en son videomuz değil kanalımı kapatacağım. Neredeyse. Yani ben her konuda mı sizlere hak vereyim, kendi konumda mı hak vereyim? Yani siz de haklısınız ama yani her şeyde bana, her şeyde yüklemeyin. Ben bu değilim, ben sizin değilim. Ben kendime saklamış bir durumdayken bana gelip de bunu demeyin. Geldim. Yani ben küçük müyüm? Yani benim videolara da küçük sesim geliyor ama ben küçük müyüm? O zaman neden benim makyaj malzemem var? Yani her kızda olan ama küçüklerde oluyor mu? Hayır. Yani ben her konuda mı haklıyım? Ya da bazı konularda mı haklı değilim? Ben makyajımı mı yapayım ya da sizlerle mi uğraşacağım bilmiyorum. Böyle oldu. Makyaj böyle oldu. Sonra şunu sürelim. Yani almasın çok. Ve bitti. Bay bay. Bunlarla da makyaj yapmam çok güzel oldu ve sizleri seviyorum. Bay bay.